Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Cepteteb Sim Bloke Kaldırma, teb sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Sim kartı dört buçuk G ile uyumlu olmayan ve bu nedenle sim kartını değiştiren müşterilerin internet ve mobil bankacılık kanallarına giriş aşamasında S M S ile gönderilen tek kullanımlık şifrelerinin yasal düzenlemelerle bağlı banka uygulamaları nedeniyle iletilmemesi söz konusu olabilir. Cepteteb internet şubesi Cepteteb mobile girişte S M S ile iletilen tek kullanımlık şifrenin tarafınıza iletilmemesi durumunda sim kart blokenizi kaldırmak için internet bankacılığı ve mobil bankacılığı üzerinden parola al, unuttum adımlarından sim kart blokeniz otomatik olarak kalkmaktadır. Kredi kartı, banka kart bilgilerinizi kullanarak sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. İkinci bir seçenek ise çipli T C kimlik kartı bilgilerini okutarak sim kart blokesi kaldırma. Bu adımları yaparak bloke kaldırabilirsiniz. Diğer bir yöntem ise çağrı merkezi üzerinden kart ve kişisel bilgileriniz ile kaldırabilirsiniz. T E B şubelerinden, A T M'lerinden sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.